Saygıdeğer arkadaşlarım, bu ABD devşirmesi, ABD yapımı Tayyip birkaç gün önce ne dedi İsmail Haniye katlinin sonrasında bunun ilan ettiği bir günlük yasa karşı çıkanlar için açıkça cibilliyeti bozuk dedi. Değil mi arkadaşlar? Yani soyu bozuk, sütü bozuk dedi arkadaşlar. Ve aynı zamanda ev zencisi dedi. Yani ev hizmetleriyle görevlendirilmiş siyah köle demek ev zencisi arkadaşlar. Ya bu adam kendi iktidarını kaçak ve haram saraydaki saltanatını desteklemeyen, ona alkış tutmayan herkese durup dinlenmeden küfrediyor, hakaret ediyor ya. Patlamış geriz gibi ya bunun ağzı. Küfürler saçıyor ya. Ve kimse de buna ne yapıyorsun sen diye hesap soramıyor ya. 2 gün öncenin Sözcü gazetesi bunun küfürlerinden bir derleme yapmış, kısa bir özet yapmış arkadaşlar. Daha önce de kendisini eleştirenlere ne demişti başlık altında? Şu küfürlerini sıralamış. İnsan müsveddesi, ananı da al git, terbiyesiz, namussuz, haysiyetsiz, alçak, sapık, şerefsiz, haşhaşi, nebbaş, pislik, tezek, çöplük, zürriyetsiz, kurt mudur, köpek midir, borç bekçisi, vatan haini, kelle, makyaj yapan kadının kaportası bozuktur. Kadınlarımızı da nasıl aşağılıyor bakın arkadaşlar. Makyaj yapmayanın kaportası bozuk değil, düzgün oluyor buna göre ya. Şuraya bakın. Kadına bakışına bakın arkadaşlar şu adamın ya. Nankör, çürük, sürtük, illet, zillet. Şuraya bakın ya.
Sürtük diyor ya. Yani sokak kadını diyor ya. Sokak fahişesi diyor ya. Ya bu adam bizim dediğimiz gibi kriminal, psikopatik, kişilik bozukluğu hastası ya. Hep defalarca tekrarladığımız gibi bir tek gün bile en alt kademede olsun, yani mahalle muhtarlığı seviyesinde olsun, kamu görevi yaptırılmaması gereken bir adam ya. Ya açıkça ne dedi bu adam? Demokrasi benim için bir tramvay dedi ya. Demokrasiyi tramvay gören, öyle kabul eden bir anlayış ya. Bir zihniyetin sahibi bu adam ya. Ne dedi? Şu anda fiili bir durum var. İster kabul edin, ister etmeyin. Yapılması gereken bir anayasa ile bu fiili duruma bir yasal kılıf, çerçeve oluşturmaktır dedi ya. Yani ben kısmen de olsa laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yıktım diyor ya. Yine de hesap soran yok buna ya. Ya şu gerçeği bir türlü anlatamadık. Ya Türkiye'de şu anda ikili bir devlet var. Biri bunun yıktım dediği, birinci anti-emperyalist Kurtuluş Savaşımızın zaferi üzerine Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin ve silah arkadaşlarının inşa ettiği Laik Cumhuriyet Devleti, bir de bunun gün be gün inşa etmekte olduğu Taliban Afganistan'ındaki devlet gibi orta çağcı faşist bir din devleti ya. Bir teokratik devlet. Ya bu adamın Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal'lere, İnönü'lere, Laik Cumhuriyet'e, onu savunanlara saldırması boşuna değil ya. BOP eş başkanıyım diye övündü bu adam ya. BOP haritasında ne var? Türkiye'nin üç parçaya parçalanmış hali var ya. Laik Cumhuriyet'in yıkılıp üç parçaya bölünmüş hali var Türkiye'nin ya.
ABD bu görevi yapsın diye getirdi ya. Devşirip getirdi bunu. İktidara partileştirip. Avanesi de böyle tamamen. Ve 22 yıldır bu görevi yapıyor ya. Ya aynı gazetenin hemen yanı başındaki haberler. Biraz önce okuduğumuz küfürlerin yanı başındaki haberler. İPTAC mahkumuna 158 milyonluk ihale. Kamu ihalesi veriyor ya. 2000 yılında bu adam İPTAC'den yargılanmış, mahpus cezası almış, hapis yatmış ya. Buna ihale veriyor 158 milyon liralık. Yine hemen yanı başında AKP'de vekil olamayan ihale alıyor. 1.2 milyar TL'lik konut ihalesini AKP'nin vekil adayı Atanur Tiryaki aldı. Tiryaki vekil olamayan ama ihale alan 5. isim. İç sayfada onların adını sayıyor. Yine hemen yanı başındaki haber. Gülen için akademik çalışma yapan albay generalliğe yükseltildi. Son yaş kararlarıyla. Yaş diye de bir şey yok aslında. Göstermelik 5-6 asker var. Gerisi 11-12 Tayyip'in avanesi var. Tayyip'in ağzından ne çıkıyorsa ve Tayyip'in ekibinin belirlediği bizdendir dediği insanlar terfi ediyor ya. Mustafa Kemal İnönü geleneğini savunan, Kuvayi Milliye geleneğini savunan albaylar asla terfi edemiyor. Yani adam kendi ordusunu, faşistin devleti ordusu kuruyor ya. Eskiden Gülen'e övgü düzmüş bu. Askeri hakim albay Fevzi Orkun Canyaş. Erdoğan başkanlığındaki son yaş toplantısında 45. sıradan Tuğgeneralliğe terfi etti. Canyaş 2015 yılında resmi ve gayri resmi kurumlar arasındaki iletişim Fethullah Gülen cemaati örneği başlığıyla makale yazmış. Evet arkadaşlar. Şimdi Tayyipçi artık. Ya adam din devleti kurduğu için, onun için liyakat bu. Dinci mi, orta çağcı mı değil mi? Dinciysen tamam, gel diyor yani.
Faşistin devleti inşa ediyor ya. Laik Cumhuriyet'in, Mustafa Kemal İnönü geleneğinin izini tozunu silmek istiyor adam ya. Muhalifi oylayan medyadakiler ve muhalifi oylayan siyasiler, ana muhalefet, onun başkanı dahil, yöneticileri dahil. Ya diyorlar ki sen 85 milyonun cumhurbaşkanısın, ayrıştırma, hakaret etme muhaliflerine. Ya böyle bir şey yok ya. Adam Laik Cumhuriyeti savunan, Kuvayi Milliye'yi savunan, Mustafa Kemal İnönü'leri savunan herkese düşman ya. Yok etmek istiyor onları. Onların temsilcisi değil, düşmanı. Sadece şeriatçıların temsilcisi ya. Onların dostu bu ya. Açıkça söylemedi mi? Taliban'la aramızda inanç yönünden pek bir farklılık yok diye. İşte bu ya. Daha nasıl itiraf etsin adam ya? Afganistan Taliban'ıyla ben aynı inanca sahibim. Aynı devlet oluşturmak istiyorum diyor ya. Ya kuşa çevirdiği, karikatüre çevirdiği anayasayı bile takmıyor ya. Onu bile ihlal ediyor. Her eylemiyle, her sözüyle. Hiçbir kanun dinlemiyor ya. Buna rağmen o muhalifi oynayan siyasiler, muhalifi oynayan medya hep bir ağızdan ayrıştırma, sen hepimizin, tüm Türkiye'nin cumhurbaşkanısın, bu sana uymuyor filan söyleminde ya. Ya bu adamlar kendi kendilerini eşek yerine koyuyorlar ya. İşte bunlar sayesinde de Tayyip iktidarını sürdürebiliyor. Bunun karşısında ciddi, bunun ne olduğunu ortaya koyan bir muhalefet yok ki ya. Ne siyasi planda, ne medya planında, ne aydınlar planında. Adam Mustafa Kemal'in izini tozunu silmek için ne Atatürk Havalimanı bıraktı, ne Atatürk Stadı bıraktı Türkiye'de, ne Atatürk Orman Çiftliği bıraktı ya.
Hala bizim korkak, yüreksizler, kavrayışsızlar, anlayışsızlar, diplomalı cahiller, sen Türkiye'nin Cumhurbaşkanısın diyorlar buna ya. Kaldı ki yüksekokul diploması yok. Sahte uydurulmuş bir fotokopiden aldığı bir sahte çıkışla, noter çıkışıyla, suretiyle herkesi yine kandırdı ya. Gitti Yüksek Seçim Kurulu'na onu kabul ettirdi. O sayede kendisini Cumhurbaşkanı adayı yaptı. Güya seçilmiş gösterdi ya. Meşru hiçbir yönü, hiçbir sıfatı yok. Ama bunu bizim dışımızda söyleyebilen var mı arkadaşlar ya? Bir Ali Yeşildağ söylüyor, bir de biz söylüyoruz ya. Ya ben bu siyasileri dinleyince, muhalifi oynayanları, bu muhalifi oynayan medyanın televizyonlarda dilli düdük gibi öten akıldanelerini dinleyince, gazetelerdeki köşelerini okuyunca acıyorum onlara ya. Kendilerini safın, ahmakın da ötesinde eşek yerine koyuyor bunlar ya. Hala Tayyip'e Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı diye hitap ediyor. Atatürk Orman Çiftliği'ni yağmalayarak oraya yaptığı kaçak ve de haram sarayına kaçak saray diyemiyor. Beştepe diyor, külliye diyor, bilmem ne diyor ya. Ayıp ya, utanın ya. Kendinizi aşağıladığınızın bir farkına varın ya. Onurlu davranın ya. Aydın onuruna sahip çıkın az da olsa ya. Evet saygıdeğer halkımız. İşte böylesine kanunsuz bir Tayyipgiller iktidarıyla karşı karşıyayız ve biz bu adamın kanunsuzluklarını madde madde bir bir olay olay ortaya koymak için 3 cilt Kanunsuzlar diye kitap yazdık ya. İşte.
Ve yargılandık. 4 yıl 8 ay ceza aldık bu kitaplarımızdan dolayı. Ama bunları yapmakla görevliyiz, sorumluyuz biz arkadaşlar. Halkımıza gerçekleri söylemek insani, vicdani borcumuz bizim. Devrimci değerlerimiz bunu anlatır bize. Zerre miktardan korkmadan, çekinmeden. Nitekim devrimci yoldaşlarımız bunu yaptılar arkadaşlar. Önderlerimiz bunu yaptı. Ustamız Hikmet Kıvılcımlı bunu yaptı. İdama giderken bile Denizler, Mahirler, Necdet Adalılar ve diğer yoldaşlarımız meydan okuyarak gittiler. İdam sehpasına böyle çıktılar. Ne diyor önderimiz Kıvılcımlı? Vatan aşkını söylemekten ve ona uygun davranmaktan korkar hale gelmektense ölmek yeğdir diyor. Evet arkadaşlar, biz de 67'den bu yana aynı şiar doğrultusunda mucibince davrandık, yaşadık. Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Tayyip'in son hakaretlerinden dolayı, yani halkımızın %70'ini oluşturan kitlesine yönelik sarf ettiği cibilliyeti bozuk ev zencisi türünden hakaretlerinden dolayı hukukçu yoldaşlarımıza bir görev daha çıkıyor. Bir suç duyurusunda daha bulunmamız gerekir. Belki bir sonuç alamayacağız ama en azından tarihe kayıt düşeceğiz. Ve bir gün emri sadece hukuktan, vicdanından alan, tarafsız ve bağımsız hukukçulardan oluşan, yargıçlardan, savcılardan oluşan mahkemeler, yargı kurumu oluştuğu zaman işte o kurumun mahkemelerinin karşısına çıkacak bu Tayyip. Bu dosyalar yeniden açılacak. Ve bunun havalesi de çıkacak arkadaşlar. Tüm hırsızlıkları, tüm yolsuzlukları, tüm ihanetleri, tüm hakaretleri orada hesaba çekilecek ve hak ettikleri cezaya çarptırılacak bunlar. Kalın sağlıcakla.